Roblox'un veletlerin oynadığı oyunu oynuyoruz. Evet, o meşhur oyun. Al Berat, sen oyna.
Arkadaşlar, velet derken kendisini tanıtmak istiyor, merak etmeyin.
Evet, sus lan sen. Kaç yaş var aramızda?
Aga, video başlattık diye internet çekmiyor. Abi bu nasıl? Oyun donuyor.
Oyun donuyor, oyun kasıyor.
Aga, oyunu düzgün oynayamıyoruz. İnternetimiz bok gibi, fakiriz aga.
<laughs> Fakiriz amına. Üstündeki tişörte bak, yeşil.
Aga, oyunu nasıl oynayayım ben böyle?
Oyunda da fakiriz, gerçek hayatta da fakiriz.
Abi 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 Eren abi Eren.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz
Roblox. Biz Roblox oynuyoruz.
Biz VPN'imizin V harfinden ters çevirip götümüze sokuyoruz. Ekes Patos Gültekin kazanı.
<laughs> Evet Patos.
Ekes Patos Gültekin. Gültekin'i nereden buldun?
<laughs> Aga aga, yardım edin aga.
Oğlum bu oyun güzel ama çok zor. Metnimiz değmiyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar bir velet videosuydu. Hadi görüşürüz. Bir lan. Hadi görüşürüz arkadaşlar.